Merhaba arkadaşlar, Meteorlite kullanım kılavuzu videosu hazırlayacağım. Şöyle yapalım. Cihazımızı en sağdaki Sense butonundan on off açıyoruz. Pardon, ben bir kapatayım önce de. Açtım. Size yaklaşık 9 civarında zemin sesi vermeye başlıyor, görüyorsunuz. Öncelikle zemin sesli olarak nasıl ayarlanır bir göstereyim. Tabii bazı arkadaşlar zemin sesinden doğal olarak rahatsız olabilir, kapatılabiliyor onu. Göstereceğim. Öncelikle gene de bir ayrım ben bir bozuyorum kasten. Bozup şuradaki boş cepleri bir tutacağım. Bakın çok aşırı parazitli. Çünkü bozdum gene de bir ayarını. Birazcık sesi kısayım. Evet, sesi duyuyorsunuz herhalde. Şimdi arkadaşlar bir tık bir tık gene de bir alttaki gene de bir butonumuzu yükseltmeye başlayıp tekrar tutuyorum. Hala çok parazitli. Bir tık daha. Hala metal var gibi sesler veriyor. Arkadaşlar buna sıkılmadan milimetrik olarak bu ayarı yapmanız gerekiyor. Yoksa yeterli derinliğe ulaşmaz cihazımız. Bakın şu an zemin sesi açık olduğu için şu seviye normaldir yani. Şu parazit seviyesi şu normal. Çünkü her yerde bunu yapacak. Bak her yerde yapıyor, görüyorsunuz. Şimdi çeyrek altın koyalım cebimize. 33 santimdir daha önce şöyle ölçmüştüm. Derinlik testi olmadığı için bunu tam şey yapmıyorum şu anda. Tekrar ölçüme gerek duymuyorum. Koydum içeri. Evet. Zemin sesiyle birlikte görüyorsunuz o metalin ayrıyeten verdiği sesi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Peki. Şöyle yapalım. Zemin sessiz arayacağım. Ne yapıyorum? Kıl payı mesela 9'da mı? 8.9'a çekiyorum onu. Bakın kıl payı. Kıl payı duyulmayacak seviyeye getirdim. Şu an hiç ses yok. Şu yandaki boş cebe tutayım. Bir saniye, çeyrek altını çıkarmadan tam olmayacak. Hafif bir zemin sesi bırakmışız. Bir kıl payı daha 8.8 gibi getirdim. Zemin sesi biteceği seviyede bıraktım yani. Evet, şu an görüyorsunuz zemin sesi yok arkadaşlar. Herhangi parazit de yok. Tık yok yani cihazda anlayacağınız. Şimdi tekrar aslında gene de bir tık daha şu an ben hassas yapabilirim. Yapsam çeyrek altın daha net görür. Ona izin verir yani hassasiyet kıstığım için. Tekrar koyuyorum. Evet.
Görüyorsunuz çeyrek altın ve şu an değerli olarak arkadaşlar yaklaşık 4,5-5 konumunda ayrımımız. Yani de demire kapalı olarak değerli olarak çeyrek altın 33 santim. Biz de daha önce testini yapmıştım zaten. Zemin sessiz olarak gördüm. Nasıl gördüm? Yaklaşık 8.9 seviyelerinde zemin sesi vermeye başlıyor. Ben onu 8.8 gibi çektim. Yani milimetre olarak çektiğimde zemin sesini kesti cihaz. Aynı derinliği de aşağı yukarı muhafaza etti. Çok da bir fark yoktu. <laughs> Şimdi şöyle yapacağım. Arkadaşlar birkaç ayar kalıbı vereceğim ben. Yani ne demek istiyorum? Bazı arkadaşlar tabii bunun mantığını anlamadığı için yani hassasiyetle ground toprak ayarı nasıl kombine edilir? Bunları tabii anlamakta doğal olarak zorlanıyor bazı arkadaşlar. Ya da ilk kez kullananlar. Dolayısıyla birkaç tane ayar kalıbı. Birinci ayar kalıbı o zemin sesli veya kıl payı zemin sesinin duyulmadığı ayar kalıbıydı. Yani 9 civar kıl payı duyuyoruz ya da 8.9 civarını alıp kıl payı duymuyoruz. Getirdikten sonra gene de bir sallarken pompalamaya gerek yok arkadaşlar. Sallarken daha hassas ayar yapılır. Şu şekilde bakın. Bakın. En ufak bir ses yok görüyorsunuz. En ufak ses yok. Dolayısıyla sallayarak gene de bir hafif hafif yükseltiyoruz. Tabii yükselttikçe derinlik düşer. Düşürdükçe derinlik artar. Gene de bir ground'ı yani. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla tam sesi kestiği nokta ama milimetrik olarak bunu yapmalıyız. Mesela atıyorum 4'te ya gene de bir. Siz bunu 4.5'a bir kere de alın, cihazı öldürürsünüz. Açık söyleyeyim. Hiçbir verim alamazsınız. 4 ise 4.1. Bir deneyeceksiniz sallayıp. 4.1'de hala mı ses veriyor? 4.2, 4.3 bu şekilde. 0.1'lik kademeler şeklinde denemeniz gerekiyor. Bütün cihazlarda öyledir. Yani bütün analog cihazlarda bu şekilde ayar yapmazsanız kabaca ground'ı bir çevirip ses keseyim derseniz hiçbir şekilde o cihazlardan verim alamazsınız. Ancak yüzeysel takozları bulursunuz. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bir de şöyle bir durum var. O birinci ayar kalıbı kabul ediyorum ona. Yani zemin sesi kıl payı duyulduğu ya da kıl payı duyulmadığı noktada bırakırsak bu şekilde bir ayar yaptık. Çekimde gördük. İkinci ayar kalıbımızı şöyle yapayım. Mesela arkadaşlar manyetik alanların içinde ne bileyim vericilerdir bilmem nedir veya zeminden kaynaklı. Biraz ıslak zeminlerde olabilir veya çimlerde olabilir. Efendim otlara çarpma durumunda olabilir. Statik elektrik oluşturur mesela bazı çim ot türleri. Bu tarz durumlarda şöyle yapabiliriz. Hassasiyeti sens göstereyim. 8'in bir tık üstüne 8, 8.1, 8.2, 8.3 o aralara alıyorum. Mesela şu an 8.1 gibi bir seviye, 8.2 gibi bir seviye aldım oradan. Bu vaziyette Ground'ı şimdi arkadaşlar sensi ben kıstım ya. Yani manyetik alandan parazitlenmesin, cihaz etkilenmesin, otlardan falan dedim ya. Ama bu durumda da derinlik düştü. Ama cihaz ne yapıyor? Ground ayarını daha düşürüp derinliği dengelemeye izin veriyor. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Mesela şu an cihaz çok parazitsizdir. Aşırı yani. Çok rahat. Ama derinlik düştü. Bunu dengelemek için hemen alttaki Gene de birimizi ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tık kısıyorum. Kısınca derinlik artardı biliyorsunuz gene de bir. Bakın yalnızca bir tık kıstım. Çok hafif. Muhtemelen yapmayacaktır parazit. Parazit yaptığı seviyeyi önce bir buluyorum ben. Hiç yapmıyor. Tekrar kısıyorum. Çevirme esnasında bir dıt yapar, o normaldir. Hala parazit yok. Önce parazit yaptığı seviyeyi bulmam lazım. Bakın hassasiyeti düşürünce ne kadar ground'ım düşürmeye, yani derini artırmaya müsaade etti cihaz. Sallayarak yapıyorum arkadaşlar. Pompalayarak değil. Sonuçta pompalaya pompalaya aramıyoruz yani. Bizim cihazımız pompalarken biraz ses verse de sallarken vermez. Önemli olan arama pozisyonunda ses vermemesi. Evet, çok hafif bir şey. Hatta bir tık bakın şimdi ben parazit sesini duydum ya arkadaş. He, limit burasıymış dedim. Ama o en son kıstığım hal biraz fazla mı parazit yapıyor mesela? Bakın toprağı şu an boş toprak. Hafif bir ses veriyor. O zaman ne yapıyorum? Bir tık yükseltiyorum şimdi tersine ama bir tık. 0.1, 0.1, 0.1 yükselttim. Kesti. Onu da bir göstereyim şöyle. Görünecek mi bilmiyorum ama. Gene de birkaça almışız. Mesela 5 civarı 4'e kadar düşürmüşüz. Hatta yerine göre 3.5'a kadar hassasiyeti biraz da kısarsanız düşürmeye müsaade edecektir. Evet, bu pozisyonda çok hafif, çok sayıda sallamada arada bir düt yapabiliyor. O kadar olur. Şimdi arkadaşlar bu pozisyonda bir çekim denemesi yapalım. Çeyrek altınımızı tekrar koyuyorum. Biraz çekimde küçük bir zayıflama olabilir. Kıl payı görüyor görmüyor vaziyetine girebilir pozisyon ama dediğim gibi önemli manyetik alanlar, statik elektriklerden vesaire de kurtulmuş olunuyor. Çeyrek altını hafiften görmeme ihtimali var burada, açık söyleyeyim. Belki 1 kuruş veya 5 kuruş koysak görebilecektir tahmin ediyorum. Bakalım görecek mi bunu? Görüyor. Görüyor, evet. Yani arkadaş hem de gayet net aslında. Belki 1 santim derinlik kaybı oldu mu, 1-2 santim. Yani olsa olsa o kadar oldu gibi geliyor bana. Bakın. Farklı bir ayar deneyelim. Mesela ne demiştim? 8.2'ye getirdi mi? 8'e düşürelim hatta. Daha da düşürelim bakın. Yani 8.1 gibi, 8'in bir tık üstü gibi düşürdüm. Ama şimdi görmeyebilir. Ama ne yaptı? Gene de biri daha da düşürüp dengelemeye izin verecek cihazın. Bakın görmeyecektir ya da çok zayıf görecektir. Hala da görüyormuş. <laughs> Zaten gerek kalmadı mı? Evet, evet.
Çok net. 8'e düşürdüm. Hala da görüyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, bu neviden örneğin cihazı ayarınızı normal o zemin sesi kıl payı duyacağı ya da duyulmayacağı seviyede yaptınız. 8.7, 8.8 gibi. Şöyle bir gezdiniz. Tabi grandınızı da ona uygun yaptınız sallayarak. Sesi kıl payı noktada bıraktınız. Etrafta bir 5-10 metre gezin. Cihaz bir parazit alıyor mu zeminden veya havadan kaynaklı? Bir sıkıntı çıkıyorsa yapacağınız 8, 8.1, önce bir 8.2'lerde falan bir deneyin. Şuna bakın, 8.2'ler deneyin, 8.3'te deneyin. Hala devam ediyor, 8'e düşürün. Allah'ın izniyle kolay kolay bir cihaz hiçbir şekilde bir parazit marazit almaz artık yani. Dolayısıyla 8'e ama ne yapıyorsunuz? Unutmayın. Gene de bir de düşürüyorsunuz. Milimetrik olaraktan bir düşürüp bir tutuyorsunuz sağ sol. Pompalama yok. Bir düşürüp bir daha sağ sol. Bu şekilde önce bir ses verdiği noktayı buluyorsunuz. Ses verdiği noktadan toprağa, boş toprağa ses verdiği noktadan bir tık üstüne çıkarıp o vaziyette bırakıyorsunuz. Bir tık ne kadar? 0.1. Bir kademe değil, 0.1 kademe. Çıkartıp bırakıyorsunuz. Gene de ikimiz arkadaşlar power'dır aslında. Yani cihazın sinyal gücünü ayarlar ama bu onda kalsın. Bu yüksek mineralde birazdan gösteririm onu. Çok hafif bir düşürerek destek sağlanabilir. Dediğim gibi arkadaşlar olay budur. Çekimde de kayda değer bir düşüş yok. Hatta neredeyse aynı gibiydi. Gördüğünüz gibi çeyrek altın 33 santim civarından rahatlıkla görüyoruz. Bunun haricinde ne yapalım? Bir de mineralde deneyelim. Şimdi bakın. Arkadaşlar bu manyetik alanlarda falan biraz diğer cihazlarda da olabilir ama biraz bizim cihazımızda hassasiyet manyetik alanı, ne bileyim bu statik elektriklerden falan oluşan parazitlenmeyi zeminden, çimenlerden oluşan daha güzel keser. Yani bu durumlarda esas biz hassasiyeti düşürüyoruz ama arazide şimdi göstereceğim. Toprak ortalama ayarını yaptınız, o gayet güzel. Ama bir gittiniz ki taşlar var. O taşlara veya çömlek kırıklarına neyse ötüyor cihaz. Ötebilir. Yani bütün cihazlar öter. Öttüğü zaman bütün kayalar, taşlar böyle olmaz tabii ki. Ama atıyorum gezdiğiniz yer %10'unda, %20'sinde bu neviden taşlar vardır. Kayalara da ötebilir mesela. Ne yapmanız gerekiyor? Onlara göre ayar yapmanız gerekiyor. Çünkü toprağın 3-5 santimin altından da o taşlar çıkabiliyor. Boşu boşuna sizi uğraştırır yani. Dolayısıyla o taşlara göre ayar yapacağız. Mesela ben şimdi ayar yapmıştım. Hatta eski ayarına getireyim hemen. Neyse kalsın böyle. Bu yaptığım toprağa göre ayar var ya arkadaşlar. Bakın. Şurada mineralli bir taş var. Bu taşa ötecek. Bu bölgedeki hepsi mineral. Bakın. Cihaz görüyorsunuz ötüyor yani buna. Ne yapacağım? Ben buna göre ayar yapmam gerekiyor bu sefer. Ama şu hassasiyetim ben bir zemin sesi duyulan seviye kaçtı? 9 falan diye. Ben bunu bir 8.8'e falan bir çektim. Yani zemin sesinde hatta bir dakika 8.6 gibi çektim. Mineralde yapılacağı anlatıyorum şu anda. 8.5'a doğru yaklaştırdım. 8.6 gibi, tamam mı? Şimdi cihazımız tabii ötecektir buna. Çünkü gene de bir hassas ayarlamıştık. Gene de biri buna göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız tek olay bu. Yani yükseltiyoruz. Ama ne kadar? Bir tık. Bir tık yükselttim, bir tutuyorum. Hala var. Biraz daha yükseltiyorum.
Biraz daha yükseltiyorum. Acele etmeden biraz daha yükseltiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar acele yok bu işte. Acele ederseniz hassas doğru ayar yapamazsınız. Kesti. Hatta ben en son biraz fazla yükselttim. Bir tık daha düşürmeyi ben şimdi deneyeceğim. Tamamen kesti çünkü. Bir tık düşüreceğim. Bir tık düşürdüm. Çok güzel, hiç ses yok. Hatta bir tık daha düşürebilir miyim? Çarptığı için yaptı onu demin. Çok hafif bıdırdıyor ama metal olmadığı çok açık olaraktan anlaşılıyor diye düşünüyorum. Olmasa da bir tık yükseltilebilir tabii. Tabii şu an ben şimdi taşa göre ayar yaptım ya, yüksek mineralli taşı. Topraktaki derinliğim düştü. Ama yapabileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Dünyanın bütün dedektörlerinde olay budur yani. VLF dedektörlerdeki bütün olay yüksek mineralli taşlardan kurtulmak istiyorsanız ören yerlerindeki işte o atık şeyler, tuğlalardan falan onları da ötüyorsa cihaz, rahat çalışmak istiyorsanız başka da hiçbir çareniz yok. Ama şu an bizim dedektörümüze daha az derinlik düşer. Yani diğerleri ölür derinliği yerine göre yarı yarıya düşer, %70 düşer, %40 düşer. Bizimkinde onlara göre biraz daha az düşer derinlik. Şimdi arkadaşlar burada çeyrek altını cihazımız görmez şu anda. Mümkün değil görmez. Bakın. Çeyrek altın duruyordu galiba orada. Evet duruyor. Görmüyor. Oraya anca 1 TL falan koysak görür veya şöyle yapayım. Şurada 20 santim civarı, 20-21'di galiba. Bir cebimiz var. Çeyrek altını bakın derin cepten çıkartıp şuradaki şu vaziyette bir cebimiz var, buraya koyuyorum. Burada rahat görecektir de orta derinlikte cebim yok şu anda. Yani 33 santim diye o cep. Bu cep 20 santim. Çok ne ya, havaya da kaldırsam cihaz bağıra bağıra görüyor yani. Dolayısıyla şöyle yapalım. Yani ortalama ne diyeyim arkadaşlar, çeyrek altında 25 santim civarına düştü. Ya bu 20 santim cepte 33 santimden görmüyor. 20'den çok net, aşırı net görüyor. Dolayısıyla ikisinin ortası 25-26'lara falan düştü. Çeyrek altın çekimi yüksek mineralli taşı ayar yapınca. Ama bu vaziyette de etrafta çok rahat dolaşabilirim. Hiçbir parazit, efendim söyleyeyim minerale ötme durumu olmadan derin çeyrek altın için söylüyorum. 33 santimden 25 santim, 26 santim civarına düşmüş olaraktan arama yapabiliyorum. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Birinci arama. Açtınız. Zemin sesi kıl payı duyulur, kendi isteğinize bağlı. Ya da kıl payı duyulmaz ama kıl payı duyulmaz. Fazla değil. Mesela 8.9'da mı duyuluyor?
8.8'e alarak arama yapabilirsiniz. GND 1'i buna göre sallayarak sağlı sollu arama pozisyonunda ayarlıyorsunuz. Hafif hafif yükselterek. Eğer ilk açtığınız cihaz ses vermiyorsa GND 1, önce ses verdiği noktaya düşürüyorsunuz GND 1'i. Düşürüp ses verdiği yeri buluyorsunuz. O ses verdiği yerden toprağa, ses verdiği yerden bir tık yükseltiyorsunuz. Yalnızca 0.1. 0.2 yaparsanız boşu boşuna birkaç santiminiz gider yani. 0.1 yükseltiyorsunuz. Ve bunu sıkılmadan 0.1 bir tut. 0.1 yükselt bir tut. Bu şekilde yapıyorsunuz. GND 1 ayarı böyle yapılır. Yani ground ayarı böyle yapılır. O şey neydi diyeceksiniz. GND 2. GND 2'de de şöyle. GND 2 örneğin şurada mineralli taş var ya. Bu mineralli taşa daha kolay kesmesi için bir miktar kısılabilir. Ama acemi arkadaşlar hiç tavsiye etmiyorum bunu. Çünkü güç butonudur bu. Yanlışlıkla fazla o kombinasyonu iyi yapamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Bunu tecrübeli arkadaşlar zamanla kendileri tecrübeler yüksek mineralde deneyebilirler. Ama ilk alan arkadaşlara bunu hiç kullanmasına hep onda kalsın. Gücümüz, sinyal gücümüz. O yüzden kullanmalarını onlara şimdilik tavsiye etmiyorum. İleride tecrübe kazandıkça kendileri zaten yüksek mineralli taşlarda bir destekleyici olarak kullanılabilecek bir unsurdur. Hiç gerek yok ona. Onun harici arkadaşlar bakın. Bir, zemin sesi kıl payı duyulur duyulmaz vaziyet. İki, etrafta manyetik alanlardan kaynaklı ya da zeminden statik elektrik oluşumundan ıslak zeminlerde, çimenlerde yoğun yaşanır. Kuruda da yaşanabiliyor. İşte otlara çarpmada, şunda bunda hassasiyet yüksek olduğu için. Yani cihazın hassasiyeti o yüksekse her şeye böyle bir atlamaya hazırdır. Ya deyim yerindeyse, anlatabiliyor muyum? Ya çok hassastır cihaz. Her şeyi bir çekmeye hazır, atlamaya hazırdır. İdealdir aslında. Ama öyle bir durum varsa civarda bir 5 metre gezin, 10 metre var mı? Hiç sorun değil. Hemen bunu 8.1, 8.2, 8.3, bilemedin 8. Bilemedin 7.9 olmazsa tabii 7.8 ama ortalama 8.1'de ne parazit kalır, ne çimen kalır, ne manyetik alan kalır. Tabii ki gidip de koca yüksek gerilimin altına girerseniz o ayrı mevzu. Yani çok güçlü yüksek gerilimlerden bahsediyorum. Ya sıradanların altına girebilirsiniz ama çok güçlü yüksek gerilimlerde tabii ki biraz uzak durmak lazım ya da vericilerden. Dediğim gibi bu ikinciydi bahsettiğim. Üçüncü de arazideki yüksek mineralli taşlara denk gelme durumunuzda. Rahat çalışabilmek adına ne yapıyorsunuz? Hassasiyeti o hani zemin sesi duyulduğu seviye 8.9 mu? 8.5, 8.6 gibi, yani o ilk ile ikinci dediğimiz ortasına getiriyorsunuz. 8'e kadar düşürmüyorsunuz ama o 9'a yakın da bırakmıyorsunuz. Bakın şöyle 8.5, 8.6, anlatamıyorum. Biraz kısıyorsunuz hafif. O kısılmış halinden bir taşa tutun. Taşta çok hafif bir mineral varsa, toprağa göre hafif bir yükseklik varsa zaten hassasiyeti kesecektir ona. Anlatabiliyor muyum? Kesmedi mi? Kesmedim. 8.5'a düşürdünüz, kesmedi değil mi? 8.5'ta. Daha fazla düşürmeyin. 8.5'ta kesmediyse hemen gene de biri 0.1 yükselt, tut sağlı solu. Kesmedi mi? Bir daha 0.1, bir daha tut.
Kestiği noktada bırak. Eğer fazla çevirirseniz, bir bakayım fazla kesti bu <laughs> yani derseniz hemen 0.1 düşürün. Tam tersini yapın, bir öyle deneyin. Tam hassas noktada bırakın ve etrafta rahat rahat aramanızı yapın. Video da çok uzun oldu arkadaşlar ama güzel oldu. Ayar kalıbı bunlar. 3 ayrı ayar kalıbı vermiş oldum. Hiç anlamayan arkadaşlar dahi 3 ayar kalıbından birini seçerek gayet güzel çekime, dünyanın bütün VLF dedektörlerini açık ara farkla geçen bir çekime sahip olacak. Bakın Equinox 800 cihazımız var. Buradaki 30 santimlik çeyrek altını çok net gördüğü cepten hem birinci ayar kalıbında hem ikinci ayar kalıbında. Rahat gördüğü cepte 1 TL'yi bile kısmen değersize atıyordu. Görmüşsünüzdür videoyu. Görmeyen arkadaşlar TURKUAZ DEDEKTÖR YouTube sayfamızda TURKUAZ DEDEKTÖR yazarak oradan da bütün videolarımızı takip edebilir. 1 TL'yi tam olarak görmüyor. Yani kısmen değerli, kısmen değersiz. Hadi ben görüyor kabul edeyim. Tabii toprağın seviyesi de öyle. Öyle bir düşük mineralle ideal bir toprak gelir ki Equinox 800 orada atıyorum. Belki 38 santim, 40 santimden 1 TL görüyor. Ayrı mevzu. Ama bu toprakta 33 santimden 1 TL kıl payı hadi görüyor kabul edelim. Tam görmüyor ama değerli olarak. Meteorlight cihazımız işte 33 santimden aynı cepten çeyrek altını çok rahat görüyor. Hem de hem birinci ayar kalıbında hem de ikinci o parazitlenme kesici 8'e yaklaştırdığımız hassas ayar kalıbında çok rahat görüyor. Olay budur arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.